Merhaba değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün gördüğünüz üzere iki malzemeyle çok güzel bir içecek yapacağız hep beraber. Muzlu, sütlü, böyle vitamin deposu olan bir içecek hazırlayacağız hep beraber. Bunun için 2 adet muz ve süte ihtiyacımız var. Hemen şöyle bir aparatım var. Muzları dilimleyip içerisine alalım. Dışarıda ne olduğunu belirsiz, içinde neler olduğunu bilmediğiniz içecekleri almaktansa çok ekonomik, vitamin deposu çok olan bir içeceği evde de hazırlayabilirsiniz. Tıpkı benim hazırlayacağım gibi. Öncelikle 2 bardak sütümüzü alalım. İçerisine muzlarımızı dilimleyelim arkadaşlar. Muzlarımı soydum. Şöyle bir ufak bıçak yardımıyla şöyle keselim. Daha doğrusu dilimleyelim arkadaşlar. Ve bunları aparatın içine alalım. Şöyle yaklaştıralım. İsteğe göre şeker ilavesi yapabilirsiniz. Malzemeleri çoğaltıp azaltabilirsiniz. Tamamen seçim sizin. Çilekle de çok güzel olacaktır arkadaşlar. Şöyle güzelce koyduktan sonra şöyle ufak dilim bıraktım. Bardağın kenarına koyacağım, süs yapacağım. O yüzden bıraktım. 2 bardak sütümüzü alalım öncelikle. Şöyle bardaklarım var. Bu bardaklara kullanacağım arkadaşlar. Yani bu bardağın diyelim ki şuraya kadar süt olacak. Muz da olduğu için. Şimdi 2 bardak sütümüzü alalım. Örneğin sütü şöyle, yani çok da dolu olmasına gerek yok. Muzların üzerine alalım. Tatlandırmak için içerisine bal veya biraz toz şeker ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bardaklarımı şöyle gördüğünüz gibi süsledim. Şöyle bakın. Şununla süt doldurduğum için beyaz aparatı taktım. Şimdi 1-2 çevirelim.
Bir iki çevirdikten sonra bakın hemen bardaklarımıza almaya hazır hale geldi. Hemen bardakları artık alalım. Kıvamına bakar mısınız? Şöyle dolu dolu. Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel oldular. Bakın. İsteğe göre meyveyi değiştirebilirsiniz. Süt miktarını da değiştirebilirsiniz. Meyveleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar tekrardan başka bir videoda görüşürüz inşallah. Umarım beğendiniz. Muzlu sütlerimi beğendiniz. Bakın. Şöyle bakalım, gerçekten çok güzel olmadılar mı? Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Başka bir videoda tekrardan inşallah görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara belirtirseniz sevinirim. Bolca beğeni bekliyorum arkadaşlar.